Ne istemiştiniz? Ben bir tane diş macununa bakmıştım ama var mı? Varsa verin, verebilir misiniz? Olur, verebiliriz. Hiç sorun değil, olur, verebiliriz. Hangisinden istemiştiniz? Fark etmez ya, hangisi oluyor olsun, ver bana. Her cürü var mı? Birini ver de. Ya birini verin de, fark etmez. Yürü git lan dükkanımdan. Yürü git. Bak gidiyorum. Hala mı duruyorsun sen? Kapıyı açtım. Gidiyorum. Arkadaşım çabuk gider misin? Elimden kaza gelmesin. Bak çıkıyorum. Lan çık. Bak gittim. Bak kapıyı örttüm. Of ya, Allah'ım sana çok şükür. Lan Allah belanı versin, gel. Tamam tamam ya, gittim.